Çalışmam gereken çok yer var.
Bayağı oldu.
Kadın doğumu geçerim.
Şeye bakılması lazım ya.
Çalışmalıyım. Çalışmam lazım. Çünkü konularda eksiğim. Ve daha çalışmam gereken çok yer var.
İnşallah
Hemen normal not aldığım şey var.
geçeyim yeter zaten. Bunlar da sadece bunun
Bir de su alayım.
Çıktım.
Verilmiyor. Ağır preeklampside hipertansiyon tedavisi için neler kullanırsın, hatırladığın var mı? Bana geldi bir defa hafif değil, ağır preeklampsiyle geliyor, ne yaparsın? Preeklampsi 37. haftanın üstündeyse doğurtabilirsin ama 37'nin altındaysa izleme alman gerekiyor. Ama ağır bir preeklampsi geldiğinde 37 hafta kriteri 34'e iniyor.
Başka ne var?
Vardı ya bize.
Çok önemli ya.
Eve geldim. Yani şöyle, kadın doğumu geçerim. Geçme kalma konusunda bir sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum. Ama ilk defa bir sınava bu kadar hakkını veremeden girdim. Biraz beni böyle şey yaptı. Sözlü o yüzden kötü bir sözlü oldu bence benim için yani. Hoca belki öyle düşünmüyor olabilir ama çünkü üzerine tartışabilecek boyutta vermediğimi biliyordum içten içe ve bu beni kötü hissettiriyor. Ama bir noktada da kadın doğum 3 haftalık bir komiteydi. Ben bunun bir haftasında zaten Muğla'ya annemin yanına gitmiştim. İlk hafta zaten genelde hiç çalışmam ve çok kısıtlı bir zamanım vardı çalışmak için. Hani aslında büte bırakmayı da içten içe kabul etmiştim ama bilmiyorum, geçerim. Geçtiğim için mutluyum ama buruk bir mutluluk yaşıyorum. Yaptığım işi bilmek bana inanılmaz bir özgüven veriyor. Bunu hissetmeyi seviyorum. Neyse, eve geldim. Şimdi uyuyacağım. Yarın da çok güzel bir gün olacak. Ömer'le vakit geçireceğiz. Evet, uyandım. Ama geri uyuyacağım. Çünkü uyumak istiyorum. Sabah görüşürüz sanırım. Günaydın arkadaşlar. Bugün çok güzel bir gün benim için çünkü şu an zorunlu olarak yapmam gereken hiçbir şey yok. Bir kere şu an odam dağınık mesela ama şu an bunu toplamak için bile bir acelem yok. Çünkü zamanım var ve istediğim zaman toplayabilirim. Öyle. Bu his bana çok mutlu hissettiriyor. Bugün saat 2'de Ömer'le tenis oynamaya gideceğiz. Tenis oynadıktan sonra bir kahve içeriz. Sonra Loki'min yanına gideriz. Biraz Loki'yi özledim.
Diş macunu mu? Ha, diş macunu ne diyeceğim? Alo, gideceğim.
Şimdi markete gidiyorum. Kahvaltılık bir şeyler alacağım. Güzel bir kahvaltı yapacağım şimdi. Mont da Ömer'in montu bana bayağı büyük oluyor aslında ya. Neyse. Zaten hemen şuraya gideceğim. Çok yakın. Gel. Gel hadi. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Yolun sonunda.
Tamam. Tamam ya.
Yeme lan topumuzu. Aşkım koşsana biraz ya.
Çok iyiydi.
Bagajım orada. Bagajım var ya. Kafes çalışmadı.
Oo, latte. İçeyim mi? Ben seni tarayayım. Kirpiklerin o kadar yok. Hı. Oo.
Sonra yemek ben pide yemek istiyorum. Yok mu onlar ya? Çok dikkat çekiyor.
Evet, bir bakalım.
Sesi işte dersin abi, maaşını arttır. Ver, sonra dersin ki abi ben ayrılıyorum. Yarın mı? Pazar mıydı? Ha. O zaman pazar gitme ya da nasıl olacak bilemedim şimdi.
Olmadı kadrajı. Evet, sığdı sığdı, dur.
Aa, Loki. Anne yapıyor bak, benim kucağımda oluyor bu işler. Bana kalmasın sonra. Faturası.
Ya bu kocaman kocaman bir kafası var bu çocuğun.
Şuradan da çek.
Ay patilerinin güzelliğini, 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 güzelliğini.
Ama tam çocuk her yerini mıncırıyorsun ya.
Loki.
Böyle mi seviliyor?
Oğlum benim ya.
Böyle mi seviliyor?
Oğlum benim ya.
Lütfen canım.
This place is so beautiful. Loki.